Selamlar herkese. Eğer herhangi bir üniversitenin lisans veya ön lisans programından mezunsanız ya da hala okuyorsanız, ikinci üniversite kapsamında sınavsız bir şekilde Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesine kayıt yaptırabilirsiniz. Gelin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi için hangi programlar var, birlikte bakalım. İlk olarak iki yıllık ön lisans programlarıyla başlayalım. Oldukça geniş bir yelpaze sunuluyor. Örneğin, acil durum ve afet yönetimi, aşçılık, bankacılık ve sigortacılık gibi popüler alanlar mevcut. Teknolojiye meraklıysanız, bilgisayar programcılığı, web tasarımı ve kodlama ya da coğrafi bilgi sistemleri tam size göre olabilir. Ofis ortamında kariyer hedefliyorsanız, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, insan kaynakları yönetimi veya işletme yönetimi bölümlerini düşünebilirsiniz. Sosyal ve iletişim odaklı alanlar da unutulmamış. Halkla ilişkiler ve tanıtım, marka iletişimi ve sosyal medya yöneticiliği gibi güncel programlar var. Sağlık sektöründe yer almak isteyenler için engelli bakımı ve rehabilitasyon, sağlık kurumları işletmeciliği, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlikle yaşlı bakımı bölümleri dikkat çekiyor. Bunların yanı sıra dış ticaret, emlak yönetimi, fotoğrafçılık ve kameramanlık, ilahiyat, iş sağlığı ve güvenliği, kültürel miras ve turizm, lojistik, muhasebe ve vergi uygulamaları, sosyal hizmetler, tarım teknolojisi ve turizm ve otel işletmeciliği gibi birçok farklı seçenek de sizleri bekliyor. Şimdi de gelelim dört yıllık lisans programlarına. Burada da kendinizi geliştirebileceğiniz harika bölümler var. Felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk dili ve edebiyatı gibi temel sosyal bilimler alanlarında derinleşebilirsiniz. Ancak bu dört bölüm için önemli bir not var. Yükseköğretim Kurulu kararıyla bu programlara artık sadece otuz beş yaş ve üzeri lisans mezunları ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabiliyor. Bunu aklınızda bulundurun, diğer lisans programlarına devam edelim. Yaratıcılığınızı konuşturmak için görsel iletişim tasarımı, iletişim becerilerinizi parlatmak için halkla ilişkiler ve reklamcılık sizleri bekliyor. İş dünyasında fark yaratmak isteyenler için seçenekler oldukça fazla. İşletme, iktisat, maliye ve bu bölümlerin İngilizce programları da mevcut. Ayrıca çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, havacılık yönetimi, uluslararası ticaret ve lojistik ve yönetim bilişim sistemleri gibi özel alanlar da var. Küresel bir vizyon kazanmak isterseniz, uluslararası ilişkiler veya siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerini ve yine bunların İngilizce seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Sağlık yönetimi de yine dört yıllık programlar arasında yer alan önemli bir seçenek. Gördüğünüz gibi Anadolu Üniversitesi ikinci üniversite ile herkese uygun bir program sunuyor. Kendi zamanınızı yöneterek, işinizden veya mevcut okulunuzdan ayrılmadan açık öğretim kapsamında ikinci bir diploma sahibi olabilirsiniz.